Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlerle birlikte otuz birinci dönem POMEM aynı zamanda Jandarma Genel Komutanlığı'nın e, yapacağı alımlarla alakalı İçişleri Bakanımızın yaptığı açıklamalara kısaca yer vereceğim. Aynı zamanda alımlar ne zaman gelecek, alım şartlarındaki e, gelişmeleri de buradan sizlere aktaracağım değerli arkadaşlar. Süreçte bilgilerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın değerli arkadaşlarım. Ee, buradan videoya geçelim. Ee, burada değerli arkadaşlar İçişleri Bakanımızın yapmış olduğu açıklama var. Ee, biliyorsunuz e, İçişleri Bakanımız e, mecliste yaptığı burada konuşmada değerli arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında Jandarma Genel Komutanlığı sekiz yüz subay, üç bin sekiz yüz yetmiş astsubay, yedi bin iki yüz elli uzman erbaş, Sahil Güvenlik Komutanlığı otuz subay, yüz on astsubay, altı yüz uzman erbaş alımı yapılacağını açıkladı değerli arkadaşlar. Burada merak edilen adaylar tarafından burada verilen kontenjanlar, e, mesela işte üç bin sekiz yüz astsubay, e, iki bin yirmi dört yılında yapılacak sadece asem alımına mı ait diye bana sorular gelmişti adaylardan. Arkadaşlar burada verilen kontenjanlar toplam kontenjanlar. Yani iç kaynak ve dış kaynak olarak ayrım yapılmamış. Onu belirtmiş olalım. Yani bunun içinde asem de var, JAMYO da var. Onu sizlere ben belirtmek istiyorum. Şimdi gelelim, e, biliyorsunuz Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ise on bin polis alımı yapılacak. Burada kontenjan tamamen POMEM'in olan kontenjan arkadaşlar. Onu net olarak söyleyeyim. Hatta şuraya da e, POMEM diye arkadaşlar yazmak istiyorum. E, bunu net olarak e, sizlere belirtmiş olalım. Yani bu on bin kontenjanda e, P M Ö yok. Onu belirtmiş olalım. Yine e, İç Güvenlik Fakültesi ile alakalı burada bir e, duyum yok ya arkadaşlar. Onu net olarak belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlarım alımlar peki ne zaman gelecek? Bu bizler için önemli. Çünkü bazı adaylar için özellikle yaş konusuyla alakalı olan adaylar için e, eğer on gün içinde alım gelmezse maalesef süreç başlamadan, başlamadan bitecek. Ee, arkadaşlar e, otuz birinci dönem POMEM kontenjanı belli oldu. Ancak ilan e, on gün kaldı biliyorsunuz yılbaşına. Eğer on gün içerisinde gelmezse burada özellikle doksan üç e, doğumlu olan adaylar e, yılbaşından sonra gelecek ilana başvuru yapamama durumları var. Çünkü maalesef otuz yaşını geçmiş oluyorlar değerli arkadaşlarım. Ee, yine tabii başvuru kılavuzu, yani ilan geldiği ve başvuru kılavuzu yayınlandığı zaman asıl net olarak şartlar orada belli olur. Ee, onu da burada takip etmenizde fayda var. Hani bizim buradan, benim buradan söylediklerim tahmini olarak e, belirtiyorum değerli arkadaşlar. Yani herhangi bir kesinliği yok. Mutlaka e, ilan geldiği ve başvuru, başvuru kılavuzu yayınlandığı zaman orada oradan bakmayı ihmal etmeyin. Yine e, değerli arkadaşlarım iki bin yirmi dört e, subaylık suem, astsubaylık asem alımlarında da Aynı şekilde arkadaşlar e, bu sene yapılacak olan alımda mesela doksan yedi e, doğumlu, yani yirmi yedi yaş biliyorsunuz son lisans ve ön lisans mezunu adaylarda. E, yüksek lisansta da e, arkadaşlar otuz iki yaş. Yani, yani yanlış hatırlamıyorsam orada doksan iki doğumlular eğer yılbaşından sonraya kalırsa, eğer yılbaşından önce ilan gelirse doksan altılılar ve doksan birliler de tabii ki bu alıma başvuru yapabilecekler değerli arkadaşlar. Bakın burada uzman erbaşlık için ben yılbaşından sonra ilan geleceğini düşünüyorum. Çünkü eğer subaylık ve astsubaylık ilanı çıkarsa jandarma uzman erbaşlığı ertele, erteleyeceğini ben tahmin ediyorum. Zaten alımları e, mutlaka ayrı ayrı yapıyordu değerli arkadaşlarım. Evet, aslında e, önceden de e, videonun başında belirttiğim gibi burada şartlardan ben bahsettim arkadaşlar. İşte otuz birinci dönem POMEM'in yılbaşından önce gelirse doksan üçler başvuru yapabilecek. Yılbaşından sonra gelirse arkadaşlar maalesef doksan dört e, ve sonrasında e, doğmuş olan adaylar başvuru yapacak değerli arkadaşlarım. Yine subaylık ve astsubaylıkla alakalı da dediğim gibi doksan altı ve sonrasında doğanlar eğer yılbaşından önce gelirse başvurularını yapabilecekler. Ancak yılbaşından sonra gelirse doksan yedi ve e, yüksek lisans öğrenimini tamamlamış olan adaylar ise e, bin dokuz yüz doksan iki doğumlu olan adaylar tabii ki başvurularını yapabilecek. Yılbaşından sonra ilan gelsin. Yılbaşından önce gelirse e, bin dokuz yüz doksan bir yılında doğan adaylar başvurularını yapabilecekler değerli arkadaşlarım. Bunu buradan sizlere e, belirtmiş olalım. Arkadaşlar burada e, videonun sonuna geldik. Lütfen süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Süreçte bilgilendirme e, süreci devam edecek. Ancak sizlerden ricam, Instagram'dan bazen cevap veremiyorum. Çok yoğun oluyor. E, lütfen YouTube üzerinden yazmayı, e, yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince e, YouTube'dan e, cevap vermeye çalışacağım. Belki Instagram'dan cevap veremeyebilirim. Çünkü çok yoğun olduğu için arkadaşlar maalesef oradan cevap veremeyebiliyorum. Yani çok fazla da zaten zaman kaybediyorum Instagram'da. Onunla alakalı da e, bir düzenleme yapacağım. Kısa sürede onu da sizlerle paylaşmış olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.